Merhabalar. Bugün karşımda genç yaşta altın kemer kazanıp dünya şampiyonluğunu kucaklamış genç bir isim var. Kadir, Kadir Dalkıran. Ee, merhaba Kadir'cim. Öncelikle hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk, iyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Ee, öncelikle yaklaşan on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum bir spor, sporcu olarak senin de. Ee, Kadir'cim,
Çok sağ olun. Ben de tüm herkesin.
Kadir'cim sen yirmi iki yaşında Yalova'da geçimini kağıt toplayarak kazanan bir ailenin oğlusun. Ve sen de ailene kağıt toplayarak destek oluyorsun. Ee, ama aynı zamanda da karma dövüş sporlarında yedi Türkiye şampiyonluğun, e, bir Avrupa üçüncülüğün ve en önemlisi bir dünya şampiyonluğun var.
Aynen öyle, doğru.
Ee, bu parmakla gösterilebilecek bir başarı hikayesi gerçekten.
Evet.
Seni tebrik ediyoruz ve seni burada konuk etmekten büyük mutluluk duyuyoruz.
Çok sağ olun.
Ee,
Ben de teşekkür ediyorum.
bize birazcık ailenden bahsedebilir misin? Kaç kardeşin var?
Ee, beş kardeşiz. İki abim var. İki kız kardeşim var. İki abim evli.
Ee,
Bir tane küçük kız kardeşim on sekiz yaşında. O da evli. Şimdi on iki yaşında küçük bir kardeşim var. O evde. Sıkıntı yok. Okuyor.
<laughs> Annem baban çalışıyor mu?
Annem çalışmıyor. Babam gene aynı devam. Karton toplamaya devam ediyor.
E, peki sen kaç yaşından beri çalışıyorsun?
Yani nasıl söyleyeyim, kendimi bildiğimden beri, yani nasıl söylesem ilk okul sekiz dokuz yaşlarından beri gidiyorduk öyle.
Bize bir çalışma gününü anlatabilir misin?
Yani çalışın.
Peki ne kadar yol yürüyorsun, kağıtları nasıl seçiyorsun ya da o topladığınız kağıtları sonra ne yapıyorsunuz?
Yani tabii. Yani şöyle anlatayım. Rahat sabah şöyle okul olmadığı zamanları anlatıyorum. Okul olduğunda eskiden diyorum. Okul olmadığı zaman saat on on bir gibi kalkıp yemeği yedikten sonra işe gidiyorduk. Yani karton toplarken sürekli bir mahalleyi üç dört defa geziyorsun. Bu defa ne oluyor? Biz Yalova'dan değil Çiftlikköy. Yani öyle il il geze geze bir şey yapıyoruz semt semt. Yani toplam yürüdüğümüz mesafe rahat bir elli kilometre oluyor.
Bayağı uzun bir mesafe bu da yani.
Aynen.
<laughs> Ee,
Ee, kartonları topluyoruz. Yani seçime yok. Kirli veya fe-, şey olması önemli değil. Karton olduğu zaman onların hepsi geri dönüşüme sağlanıyor.
Biz plastik, karton, demir, alüminyum, sarı gibi, bakır gibi tüm hepsini topluyorduk.
Bunları sonra nereye götürüyorsunuz?
Yani bunla, e, bunları topladıktan sonra araba yüklüyoruz. Arabayla beraber bizim Kirazlı Sanayi var Yalova'da.
Hı hı.
Oraya getiriyoruz. Orada geri dönüşüm var. Yani belediyeyle beraber bildiğimiz bir anlaşmamız var. Onlarla beraber öyle yapıyorduk. Onlar da fabrikalara yolluyor. Bursa, İstanbul gibi büyük bir fabrikalara yolluyor. Onlar geri dönüşüme tekrardan katkı haline oluyor.
E, peki e, her her gün o çek çeki doldurabiliyor musun yoksa değişiklik gösteriyor mu?
Yani şöyle, onu her gün doldurmam gerekiyor. Eğer dolduramazsak aç kalıyoruz.
Doldurana kadar yürüyüşe devam ediyorsun yani.
Aynen öyle. on inç elli kilometre falan yapıyoruz. Çünkü günde bir defa doldurduğun zaman en fazla beş on lira ediyor.
Hmm,
Yani çok gözüküyor ama para etmiyor.
evet, aynen.
Sıkıntı orada. En az dört beş defa doldurmamız gerekiyor onları. Yani on içinde en az bir tanesi iki üç saatte doluyor. Toplamda iki üç saat ettiğimiz zaman en fazla bir beş on kilometre falan dolaşıyoruz. Öyle söyleyeyim.
Ee, peki şu anda çok zorlu bir dönemden geçiyoruz. Koronavirüs nedeniyle e, dışarı çıkma yasağı uygulanıyor, y- bazı kısıtlamalar getirildi. Ee, bu dönemde siz kağıt toplayıcılığına devam ettin mi sen?
Yani şöyle, ben bu şampiyon olduktan sonra biraz daha spora yöneldim.
<laughs>
Yani daha çok ders vererek öyle kazanıyorduk ama korona olayı olduğundan beri şu anda dersler veremiyoruz.
Hı hı.
Salonlar kapalı, hiçbir şey yapamıyoruz. Yani onun için şu anda ben de ne yapıyorum? Fazla bir şey yapamıyorum.
Hepimiz gibi bekleme sürecindesin sen de anladığım kadarıyla.
Aynen öyle.
Ee, peki sen bu karma dövüş sporlarına başlamadan önce sporla aran nasıldı? Başka bir spor dalıyla ilgilenir miydin?
<chuckles> Aynen, ben futbol oynuyordum. Aynı zamanda da tenis yapıyordum.
Oo, <laughs> iki farklı alandan aslında dövüşe geçmiş oldun böylece.
Aynen. Aynen öyle. Yani bizim halk eğitimle böyle roman dernekleri vardı burada. Onlar işte sporları, sporcuları kazanalım diye çocuklar kötü bağımlılıktan uzak dur- durması için onları alıp böyle şeylere getiriyorlardı.
Hı hı.
Tenis, futbol olsun. Biz de öyle katılmıştım. Yani dokuz yaşımdan beri futbolla uğraşıyordum. Öyle tam M M A'ye geçmeden önce tenis, bir dört altı aylık falan bir tenis geçmişim oldu, o kadar.
Çok güzelmiş. Peki bir gün hayatını değiştirecek bir şey oluyor ve sen karma dövüş sporlarıyla tanışıyorsun. Bu nasıl oldun?
<chuckles>
Nereden duydun bu sporu? Biraz anlatır mısın?
Yani şöyle, ben her zamanki gibi gene karton topluyordum el arabasıyla. Yani böyle bir M M A yazıyordu. M M A, daha doğrusu M M A diye okuyamıyordum o sıra.
<chuckles>
M M A diye bir şey yazıyor.
<chuckles>
Dövüş branşı diyordu. Biz de dedik acaba biz de yapabilir miyim dedim. Tek başıma içeriye böyle gitmeye çekiniyorum. Çünkü gidip orada tek başıma ne diyeceğim bilmiyorum. Zaten mahalledeki arkadaşlarım da onlar da bizim başkanlarla konuşup oraya gitmek istiyordu. Ondan sonra hep beraber toplandık. Başkana gittik. Sonra salona gittik. İbrahim Hoca ile tanıştık orada. Dedi ilk başta sizi böyle alamayız dedi. Güzel bir şortlarınızı giyin gelin. Öyle başlayabilirsin. Çok güzel karşıladı bizi. Ondan sonra aradan böyle bir iki hafta geçti. İyice başladık. Sporu sevdik. Ondan sonra İbrahim Hoca bana söyledi. Sen bu sporu ciddi anlamda yap- yapıp yapamayacağımı sordu bana. Ben de öylesine tamam dedim ama benim aklım futbolda.
<chuckles>
Yani benim en büyük hedefim futbolcu olmaktı.
<chuckles> Nereden nereye istemeyerek kabul ettin ama dünya şampiyonu oldun yani öyle mi? <chuckles>
Aynen öyle. Şöyle oldu o sıra.
<clears throat>
Onu dedikten sonra iki hafta geçtikten sonra onu bana sordu. Ben öylesine devam dedim. Ondan sonra bir ay geçti. Lisanslarımı çıkardım. Sonra altı ay sonra dedi sana bir maçım var dedi. Maça girmek zorundasın dedi. Beni kısıtladı öyle.
<chuckles>
Sonra ben diyorum tamam hocam gelirim gelirim. En sonunda bir bakmışım ringde ben ısınıyorum, antrenman yapıyorum. Sonra ilk Türkiye Şampiyonası'nda bu kickbox'ta oluyor. Orada ilk Türkiye şampiyonluğumu almıştım.
Harika bir başarı.
Yani altı aylık başarıdan sonra.
<chuckles> Peki bu sporu yapman için özel bir e, giysi veya ayakkabı gerekiyor mu ve gerekiyorsa bunları nereden ta- temin ediyorsun?
Yani şöyle, tüm herkes bilir zaten spor salonlarında şort ve eldiven hepsini almak zorundasınız.
<clears throat>
Yoksa antrenman yaparsınız ama sadece çıplak elle vuramayız eldivenlerle. Onun için eldiven, bandaj, kaval koruyucu, kask gibi, dişli gibi bunların hepsi gerekli oluyor. Bunları da salondan temin edebiliyoruz.
Onlar size destek oluyor bu konuda yani.
Hı hı, aynen öyle.
Çok güzel. Peki beraber arkadaşlarınla beraber başladığını söyledin bu maceraya aslında. Onlar da devam ediyorlar mı şu anda yoksa sen mi aralarından sıyrıldın?
Yani sadece ben çıktım öyle söyleyeyim.
<chuckles> E, peki seni farklı kılan neydi sence?
Yani bizim rol
Neden onlar bıraktı ama sen devam ettin? Ki çok da istemediğini söylüyorsun aslında gönlün futboldaydı diyorsun ama sen devam ettin bir tek. Nedeni neydi sence?
nedeni şöyle, ben Abim çok iyi bir futbolcuydu. Onun için ben futbola başlamıştım. Yani abim dedim eğer abim olamıyorsa ben de başka bir şeye yönelmem gerekiyor.
<chuckles>
Yani o şampiyonluğu aldıktan sonra tamamıyla işler değişti. Yani ben bir işe başladığım zaman onu tamamıyla bitirmem gerekiyor.
Sonuna kadar mücadele ediyorum diyorsun.
Yani aynen öyle.
Peki, e, bu spora ilk başladığında, yani işlerin ciddiye bindiğini gördüğünde kendine bir hedef koydun mu? Ya da genel olarak şu anda bu sporda şu noktaya geleceğim dediğin bir hedef var mı?
Yani öncelikle ilk hedef Türkiye şampiyonu olmaktı. Ondan sonra Avrupa şampiyonu, ondan sonra da dünya.
Teker teker hepsini gerçekleştirdin galiba zaten.
Ama aynen öyle. Bir tek Avrupa kaldı. Onu da inşallah seneye yapacağız.
Umarız. Bizi de ülkemizi de bu şekilde temsil etmen bizi çok gururlandırır. Ee, iki bin on dört yılında ilk Türkiye şampiyonluğunu on altı yaşındayken iki bin on dört yılında al-, kazandın.
Hı hı.
Ee, peki o mücadeleye başladığında o şampiyonluğun başında birinci olabileceğini düşünüyor muydun?
Yani nasıl açıkçası kendime güveniyordum. Ondan dolayı birinci olacağıma inanıyordum. Ama benden daha tecrübeli çocuklar vardı. Onlara geldiğimde nasıl bir taktik yapacağımı, nasıl bir şey yapacağımı hiç bilemiyordum. Yani o sıra biraz daha bodozlama, Allah'ın verdiği bir güçle dövüşüyorduk.
<chuckles> <chuckles> Peki o senden daha tecrübeli olanlar vardı diyorsun. Onları sıyrılıp birinci olduğunda ne hissettin?
Yani o duyguları dışarıya yansıtamıyor insan. Anca böyle o atmosfer olduğunda nasıl söyleyeyim, insan kendini çok mutlu hissediyor. Yani gurur verici bir şey. Bilmiyorum, tam anlatamıyorum.
<chuckles> Zordur anlatması eminim ki. Peki bu başarıları elde etmek için ne kadar çalışman gerekti? Ya da şu anda da çalışıyorsun bildiğim kadarıyla zaten. Ne kadar zaman harcıyorsun antrenmanlarına?
Yani şu anda maç olduğu zaman maça hazırlanmam süresi en az üç ay. Çünkü ne oluyor? Yılların verdiği bir sakatlıklar oluşuyor vücutta. Yani onları dinlendirebilmek için ne yapıyorsun?
Hı hı.
Önce bir, bir ay tedavi olarak öyle rutin hafif antrenmanlar. Ama sonra hafif hafif arttırmaya başlıyoruz. Yani sabah koşu, öğlen normal antrenman, akşam tekrardan güçlü bir güç antrenmanı. Yani günde üç antrenman olarak böyle bölüyorduk. Öyle devam ediyorduk.
Hı hı. Peki, e, gündüzleri kağıt topladığın dönemde akşamları da antrenman yapmak senin için yorucu oluyor muydu?
Açıkçası yorucu oluyordu ama ben bunu seviyordum. Yani ben yorulduğum zaman daha iyi motive oluyordum. Ondan dolayı benim için hiçbir sorun yoktu. Daha güzel oluyordu.
Tat- tatlı bir yorgunluk yani senin için. <laughs>
Aynen öyle.
Bize birazcık eğitim hayatından bahseder misin? Nasıl bir öğrenciydin?
Ee, bizim mahallede Müfettiş Hamdi Girgin İlköğretim Okulu'nda okudum.
Hı hı.
Yani orada beşe kadar okudum. Beşinci sınıfa kadar. Sonra iki sene aşağıda bir okul vardı. Orada da müfettiş neydi? Şaban Temüge. İki sene de orada okudum.
Hı hı.
Sonra iki seneyi tekrardan <laughs> Müfettiş Hamdi Girgin'e döndüm. Yani açıkçası çok çalışkan bir öğrenci değildim.
<laughs>
Yani bizim mahalledeyken tüm arkadaşlarımız zaten hepimiz arkadaşız. Sınıfta tüm herkes şımarıyordu. Hocaları dinlemiyordu. Yani açıkçası çok fazla bir öğrenci miyiz yoksa oyun alanına mı gittik belli değildi.
Peki eğitim hayatına devam ediyor musun şu anda bir yandan?
Aynen, şu anda liseye, açıktan liseye devam ediyorum. E, kredili sistem olduğu için şu anda ikinci veya üçüncü sınıf olarak gözüküyoruz. Bakalım inşallah o da bitecek.
Orada da başarılarının devamını diliyorum, eminim onu da başaracaksın. Çok zor bir iş başarıyorken onu da tamamlayacağına inanıyorum. Ee, bu yani kredili sistem ama o sınavlara hazırlanmak, derslere hazırlanmak bu yoğun tempoda zorluyor mu peki seni?
Aynen.
Biraz daha ikinci plana atıyor musun o durumu acaba?
<laughs> Biraz daha ikinci plana atıyoruz ama sınavlara böyle bir iki ay kala benim arkadaşlarım var zaten. Onlar da üniversite mezunu. Onlarla birlikte öyle bir yumuluyoruz. Antrenmanlardan sonra geçiyoruz. Orada bir iki saat çalışıyoruz. Tekrardan bir derslerimiz oluyor. Derslerden sonra tekrardan. Yani öyle bir sistem yapıyoruz. Sınavlar olduğunda neye odaklandıysak ona çalışıyoruz.
Yani zorlandığın dönemlerde de aslında yine arkadaşlarının desteğiyle o dönemleri aşıp önüne bakıyorsun.
Aynen öyle. Zaten onlar da olmasa biteriz.
<laughs> Peki o zaman şöyle sorayım. Bu şimdi çok güç gerektiren bir sporla uğraşıyorsun ve bunun için uyku ve beslenme düzenin de çok önemli. Sen hani neler yemen gerekiyor, ne, ne kadar uyuman gerekiyor, bunlara dikkat edebiliyor musun?
Hmm, açıkçası dikkat edemiyorum. Yani çünkü bir alışılmış bir yatış düzeni yok, kalkış düzeni yok. Sadece maçlardan maça olursa o dönem sadece böyle bir ay, bir buçuk ay falan öyle sadece o kadar Sabah yedide kalkıp antrenman yapıyoruz.
Hı hı.
Antrenmandan sonra bir iki saat dinlenip sonra tekrardan bir antrenman. Sonra o antrenmandan sonra dinlenip tekrardan bir antrenman.
<chuckles>
Yani saat akşam saat sekizde başladığı zaman antrenman saat onda bitiyor. Ondan sonra duşu alıp direkt yatman gerekiyor. Zaten vücut kaldırmıyor. Ama işte vücut alıştığı için gece yatmamaya biraz kıvranıyoruz ama ondan sonra yatıyoruz.
<chuckles> <chuckles> Peki bu sporla uğraştığın için özellikle dikkat etmen gereken e, konular var mı? Atıyorum kilonu korumak zorunda mısın belli bir aralıkta?
Hmm. Aynen öyle. Çünkü en büyük bizim yaptığımız şey kilo. Çünkü maça son gün kala bir bizim çocuklar hep bir beş altı kilo fazlası oluyor. Yani bunun da vücuttan suyla atması gerekiyor ve çok antrenman yapıyor ve vücudu yoruyor.
Hı,
Bu defa maça çıktığında sakatlıkları üç seviyeye çıkıyor. Onun için maçı kaybediyorlar. Yani kiloyu sabit bir şeyde koruduğun zaman her türlü maça çıktığın zaman enerjik olarak çıkabileceksin. Onun için biz de kilomuzu korumak zorundayız.
anladım. E, peki bu şimdi dövüş sporu biraz e, içinde işte yaralanma riski var, sakatlanma riski var, şiddet içeriyor aslına bakarsan bir yerde. Ve ailen bu konuda ne tepki gösterdi ilk bu spora başladığında? İstediler mi, desteklediler mi yoksa yapma oğlum mu dediler? <chuckles>
Şu anda bile istemiyorlar yapmamı.
Hala.
Yani onlar aynen.
<chuckles>
Ama neden istemiyorlar? Bana zarar geleceği için. Yani yoksa oğlum gidip sen kendini neden dövdürüyorsun?
Evet.
Neden yapıyorsun?
<chuckles>
Yapma diyorlar. Ama ben sevdiğim için yapıyorum diyorum. Böyle spor sevilmez diyorlar ama yapacak bir şey yok.
<chuckles> Ama o sporda şampiyonsun şimdi sen de. <chuckles> Ee, peki
Aynen öyle.
ringe çıktığında dövüşçü ve savaşçı karakterini yansıtıyorsun. Peki normal hayatında da böyle savaşçı biri misin, atak biri misin?
Yani ben Roma, normal hayatımda çok sakin birisiyim. Yani vallahi bilmiyorum. Ringde apayrı bir kişiyim ama normal hayatta bambaşka.
<chuckles> Orada demek ki içinde yatan aslanı uyandırıyorsun belki de.
Bunu yansıtamıyorum.
<chuckles>
Aynen öyle. Büyük ihtimalle öyle oluyor.
<chuckles> Peki kendine örnek aldığın sporcular var mı?
Yani var. Birçok sporcu var. Yani onların hepsini <laughs> söyleyemem ama.
Mesela e, onların yaptığı hareketleri, teknikleri izleyip sen de kendinde uygulamaya çalışıyor musun?
Yani uygulamaya çalışıyorum ama herkesin tekniği kendine güzel oluyor. Onun için ben de kendi tekniğimi yaratmak için onlardan öyle yarım yarım alıp kendi tekniğimi yaratmaya çalışıyorum.
<chuckles> E, peki seni en çok ne motive ediyor bu yolculuğunda?
Yani beni en çok motive eden şey sessizlik. Yani ben maça da odaklanmak için hep kendimi sessizliğe alıştırmışım. Ne müzik, ne bir şey, hiçbir şey yok. Tamamıyla sessizlik.
Ee, on yedi yaşında dünya şampiyonu oldun Kadir ve altın kemer kazandın. E, yanındaysa kemer bize gösterebilir misin?
Aynen. Ee, tabii hemen şu anda çantada çıkartayım, geliyorum. Aynen. Kemerde böyle bir şeyimiz var.
Evet, harika. Tebrik ediyoruz seni. Peki bu kemeri kazandığında, o arenada İstiklal Marşımız çalındığında ne hissettin?
Çok sağ olun. Teşekkür. Vallahi onu da anlatamıyorum.
Gurur dolmuşsundur herhalde mutlulukla.
Yani, yani mutluluk, çünkü o kadar hazırlanıyorsun, o kadar hedef koyuyorsun ve onu elde edebilmek için yani elde ettiğinde neler hissediyorsun orada tam anlatamıyor insan.
Anlatılmaz yaşanır diyorsun.
Aynen öyle.
<laughs>
<laughs> Aynen biraz öyle.
Peki şampiyonadan eve döndüğünde, şampiyonlukla döndüğünde n-, nasıl karşıladı evdekiler seni? Ya da kendini farklı hissettin mi?
Yani şöyle, bizim mahallede zaten öyle bir şey yapmıştık. Toplu bir otobüsten gitmiştik. Mahalledeki tüm herkes beraber. Yani öyle bir şey hazırlamışlar ki davullu zurnalı bildiğimiz roman şenliği gibi tüm herkes almış davulu, zurnayı, hepsi çalmaya başlıyor.
<laughs>
Ben arabadan iner inmez bir bakmışım omuzlardayım. Tüm herkes Yalova sahilinde turluyoruz böyle.
<laughs> Harikaymış.
Aynen, vallahi çok güzel bir şeydi. <laughs>
Peki kendinde bir fark hissettin mi? Daha kendine emin durdun mu hayatta?
Yani öyle olunca insan daha çok bir başarı elde etmek istiyor. Yani onun için daha çok hırslandım. Bakalım inşallah daha güzel şeyler olacak.
İnşallah.
Yani o kadar.
Yani bir, bir yandan kağıt toplayıp o dönemde sıkı antrenman yaparak madalyalar kazandın, bir sürü başarılar elde ettin. Bu gerçekten zor bir iş ve bu kadar başarılı sp-, sporcuların sponsorlarla desteklenmesi gerekir. Senin bir sponsorun var mı?
Ee, şu anda sadece bir sponsorum var. O da supplement sponsoru. Big Joy Zero Shot.
Hı hı.
Sadece o var. Yani başka bir sponsorluk yapan kimse yok.
Anladım. Belki bu vesileyle bir sponsorluk da teklifi alabilirsin.
Bakalım inşallah.
Ee, <laughs> e, e, Kadir'cim şöyle bir genel a-, kanı vardır.
<laughs>
Hani zamanın, imkanların, desteğin varsa ancak bir alanda başarılı olabilirsin. Sen bu algının tam tersini ispatlayan bir örneksin. Bunu nasıl başardın? Başarının bir sırrı var mı?
Başarının sırrı sadece çok çalışmak, kendine inanmak. Yani onu alabileceğine inanmak. Yani en büyük şey kendine inanması. Eğer ben bunu başamıyor, başaramıyorum derse o ilk zaman hemen bir bakmışım bir sıfır yenik başlamıştır her şeye. Yani onun için önce kendilerine inansınlar. Ondan sonra sadece hedefine baksınlar. Sadece yapabileceğime inanın. Sadece o.
Peki senin hedefin ne bu sporda? Sonunda ne yapmak istiyorsun?
Yani benim en büyük hedefim U F C. Yani bu sporun, M M A branşının en büyük ligi. U F C'de orada ilk Türk olarak ilk U F C kemerini kazanmak.
İnşallah bunu başarırsın. Hepimizi de çok gururlandırırsın bu sayede.
İnşallah.
Ee, peki seçme şansı sana verilseydi kiminle dövüşmek isterdin?
Şu anda McGregor.
Aa,
Conor McGregor. <laughs> Evet ama şu vallahi şu an şu an kendime güvenmiyorum, <laughs> öyle söyleyeyim.
<laughs> yener miydin sence? <laughs> Umarız bir gün o noktaya da gelirsin.
Çünkü antrenman umarım inşallah.
Ee, peki Kadir'cim, son olarak e, bu kadar büyük azim ve çaba örneği gösterip başarılar elde etmiş bir genç olarak yaşıtlarına ve senden yaşça küçüklere ne tavsiye edersin?
Benim tavsiyem onlara yılmadan çalışmalarını diliyorum. Yani sadece hedeflerine odaklansınlar. Kötü bağımlılıklarından, kötü alışkanlıklardan uzak dursunlar. Yani en önce kendi hayatını düzene sokmaya çalışsınlar. Eğer kendilerini hayatını düzene sokmadık, sokmadık sürece başkalarının hayatlarını değiştiremezler. Onun için önce kendisini düşünsün, ondan sonra yardım edebilecek insanlara ve ailesine ondan sonra da ondan sonra yardım etmeye çalışsın.
Teşekkür ediyoruz bu güzel dileklerin için ve bu keyifli sohbet için. Başarılarının devamını dileriz.
Yani
Umarız seni çok iyi yerlerde görürüz tekrar.
umarım inşallah. Çok sağ olun.
Kendine iyi bak.
Siz de görüşmek üzere.